Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben S üç yüz altı serverından Ex SeMBoL. Bugün oyundaki en büyük buglardan ve en büyük güç kasma olaylarıyla alakalı bir video tanıtacağım sizlere. İyi seyirler. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bu bug mühürle alakalı bir bug. altı etki almayla alakalı bir bug. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum şimdiden sizlere. Şu an buradan iki etki alabiliyorum. yirmi ikilerden üç tane yirmi iki takılı. Gördüğünüz gibi bir tane yirmi üç takılı, bir tane yirmi bir takılı. yirmi bire hızlı yükselt dediğim anda beş milyon üç yüz K'ya yakın bir güç alıyoruz ve beş etkiyi aldık yirmi bir pembeden. Dış taraftan da kılıcı şu şekilde altı etkisini gösteriyor. yirmi ikide de dört etki gösteriyor. Bunu bu şekilde yükselttiğimde bir tane yirmi bir olmasına rağmen buradan on bir nokta yedi milyon, on bir bin yedi yüz bin, on bir milyon yedi yüz K bir güç alıyoruz. Ve buradan altı etkiyi tamamlamış oluyoruz. Ve bir tane yirmi bir pembemiz var. Yani ben çok şaşırdım. Şu anda altı yüz yirmi beş milyonla başladık. altı yüz kırk bir milyon olduk. Yani efsane bir S G artışı. Umarım işinize yarar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.